Bir veya daha fazla diş eksikliği olan bölgelerde diş eksikliğine komşu sağlam dişlere herhangi bir işlem uygulamasından kaçınmak amacıyla dental implant tedavisi yapılabilmektedir. Bunların dışında total protez kullanan hastalarda protez tutuculuğunda azalma varsa ve çiğneme ve konuşma esnasında protez ağız içerisinde hareket ediyorsa protez altında 2 adet implant, 2 veya daha fazla implant yapılarak protez tutuculuğu artırılarak çiğneme ve konuşma esnasındaki hareketler engellenebilir. Çenelerin bir veya iki bölgesinde, yani tek veya çift taraflı olarak azı dişlerin kaybı olduğu bölgelerde hastalar takıp çıkartılabilen protezler dışında protezler takamazlar. Bu tür durumlarda sabit bir protez yapılabilmesi amacıyla implant tedavisi tercih edilebilir. Bunların dışında bulantı refleksi olan hastalarda büyük hacimli protezlerin ağza girmesi hastalar tarafından tahammül edilemeyeceği için implant tedavisi sadece dişlerin olduğu bölgelere gelen sabit takıp çıkartılamayan sabit tedaviler yapılarak rehabilite edilebilir.